Ki bu da hiçbir mason tarihinde şimdiye kadar bu bilgiler rastlanan bilgiler değildi. Yani çünkü birkaç kitap var, siz de biliyorsunuz, sizde de var. Yani bu kitaplarda hep şeydir, böyle havadan sudan başlar, hiçbir kaynak göstermeden şu masondu, bu masondu, şu masondu der, bir tarih, kronoloji yapar, gelir.
Hı. Evet.
Ama dediğimiz gibi gerçek belgelere ve tarih kitaplarına baktığımızda masonluğun serencamı bu Türkiye'deki o dönemde.
Biraz mail geliyor. Bazı okuyucular, seyircilerimizden mesaj geliyor. Bizler masonmuşuz.
O kesin zaten.
Bir seyircimiz Cengiz Ustacan aktör.
Asıl
Acaba ciddi aktör mü yoksa aktörlük yapmak için mi gönderdi bilmiyorum. Gizli bir mason olduğunuzdan şüpheleniyorum diyor benim. Amacınızı oturduğunuz yerden açıklayın, gerçekçi olun. Açıkladım, anlamadınız mı Cengiz Bey?
ben size açıkça sorayım Murat Bey, mason musunuz?
Ne diyor onlar biliyor musun? Kardeşlerim öyle bilirler mi, öyle derler mi bir şey diyorlar değil mi efendim? Tam şeye girmeden önce şunu da söyleyelim. Ailemde çok mason vardır. Bunu hiç saklamıyorum. Pelin Hanım'ın ailesinde de vardır. Benim büyük babam 33 dereceydi. Bunu saklamaya gerek yok.
Benim de dedem masonmuş.
Evet.
Ama benim de hiç alakam yok. Zaten daha sonra konuşacağız. Kadınların <laughs> girememe gibi durumları tarih boyunca olmuştur. Arada bir şeyler oluyor ama.
Şimdi öbür tarafı alıyorlarmış. Bir tane daha var ya, bir yeni bir grup, oraya alıyorlarmış.
Evet, yeni şeyler yapılıyor ama.
Benim ailemde yoktur.
Yani
Ben onu açıklayayım ben. Kendim de mason değilim.
evet, benim ailemde vardı, ben değilim. Bunu açık söyleyeyim. Ama her şeyin altında bu gizli masonluk mu falan, bu pek sağlam bir düşünce şeyi değil herhalde. Ve ailemde var diye veya herhangi bir kişinin ailesinde var diye o kişinin mason olması veya onları desteklemesi şartı da yoktur. Şu kitapları okuduktan sonra biraz sonra göreceğiz.
Ayrıca bunu
Hadi sonra söylerim bu söyleyeceğimi. Söyleyeyim mi?
Söyleyeyim.
Şurada yazılı olan şeyleri yapanlar çocukları bu oyunu yapsalardı ne derlerdi? Oyun olarak şunları yapsalardı ne derlerdi acaba? Konuşmaları yapacağız şimdi, karşılıklı okuyacağız. Evet, Halil Hamid Paşa diyordu, pardon.
Yani bu Halil Hamid Paşa ile başlıyor ve dönemin bürokratlarıyla. Burada o başlangıçta söyleyemediğimiz şeyi tekrar söyleyeyim. İbrahim Müteferrika'nın mason olduğuna dair hiçbir belge ve dönemin tarih kitaplarında bilgi yoktur.
Hı hı.
Aynısı 28 Mehmet Çelebi için, aynısı 28 Çelebizade Mehmet Said Paşa için geçerli.
Kim olduklarını söyler misin bu kişilerin?
Yani Fransa elçisi, Osmanlı bürokratı olan, yani Defterdar Maliye Nazırlığı rütbesinde bulunan 28 Mehmet Çelebi ki çok önemli bir isim, Fransız kültürünü Türkiye'ye taşımıştır.
Evet. Hı.
Oğlu Sadrazam Mehmet Said Paşa, Türkiye'de ilk matbaanın kurucusu, Mehmet Said Paşa ile beraber İbrahim Müteferrika, bunlar mason değildir. Mason olduklarını sitelerine koymadan önce ispat etsinler. Yani bunu yazan çizenler kitaplarda yazılıyor. Yani mason olduğuna dair hiçbir somut bilgi yok. 1900'lü yıllarda yazılmış. Mason tarihlerinde geçiyor. Yani neye göre mason deniliyor? Ben İbrahim Müteferrika ile ilgili bir sürü belge gördüm. Yani hiçbirinde.
Yani şunu kibarca söyle, nezaket gösterme, açıkça söyle pardon. Yani müteferrikayı en iyi bilenlerden biri sensin.
Evet.
En iyi bilen kişisin ben.
Ha, yani şu anda mesela yeni yayınlayacağım belgeler de var. Daha önce bilinmeyen yeni belgeler çıktı. Yani onun diplomatik şeyleri ve matbaa ile ilgili. Yani böyle hiçbir şey yok. Yani İbrahim Müteferrika'yı mason yapmakla, yani şu imaj veriliyor bana göre. Türkiye'de ne kadar büyük adam varsa geçmişten günümüze hepsi masondur. Bu böyle değildir. Yani dediğim gibi 18. yüzyılda ismi verilen kişilerin mason olduğunu gösteren hiçbir somut bilgi yoktur. Yani ne Osmanlı arşivlerinde rastladık ama ne de tarih kitaplarında rastladık. Yani bunlar yok. Ancak şunu görüyoruz. 18. yüzyılda özellikle konsolosluklar Halep'te, Şam'da İngiliz, Fransız konsoloslukları mason localarını kuruyorlar.
Evet.
Ve daha sonra 19. yüzyılda da devam ediyor. Yani konsolosluklar vasıtasıyla devam ediyor.
İtalyanlar da bu konuda çok aktif.
Evet.
Sanıyorum bu bakış açısı, yani Osmanlı ya da işte Türkiye tarihindeki en önemli şahsiyetler masondu kafa yapısı özellikle 19. yüzyıldan sonra oturuyor. Çünkü 19. yüzyılda özellikle daha sonra konuşacağız İttihat ve Tanzimat'tan sonra çok önemli şahıslar gerçekten de o dönemin, daha önce konuşmuştuk, masonluk bir taraftan da onların rahatça buluşup rahatça plan yapabildikleri, rahatça mektuplarını stoklayabildikleri yerler olduğu için, bu olanağı sağladığı için hani o kadar çok isim var ki o döneme ait.
Tanzimat sonrasıdır. Asıl Tanzimat sonrasıdır. 20. asırdır. Evet.
Yani Talat Paşa'dan demin bahsettik, İbrahim Temo vesaire. Dolayısıyla
Yani şunu da söyleyelim müsaade ederseniz, o dediğiniz kişilerin içinde bu Masonların kendi yayınlarında Cemal Paşa, meşhur Bahriye Nazırı Cemal Paşa Mason gösteriliyor değildir. İttihat Terakki'nin lider kadrosu içerisinde, önemli isimleri içerisinde iki kişi vardır Mason değildir. Biri Enver Paşa'dır, biri Cemal Paşa'dır.
Evet.
Ötekilerin birçoğu Masondur, evet. Tabii hepsi değil. Ama neyse Enver'i daha yapamamışlar.
Yapamamışlar.
Yapamamışlar fakat Cemal Paşa Mason değildir.
Ha bir de şeyler vardı, o siz daha önce yazmıştınız. Birçok Şeyhülislam vardı.
Bak şimdi yeni sitede çıkmış yok.
Ha.
Birkaç Şeyhülislam uydurulmuş.
Daha önce şey vardı, İzzettin Efendi diye bir Şeyhülislam'ı mason yapmışlardı.
Evet. Belki başka bir sitede vardır ama benim bugün baktığım sitede yok.
Öyle bir Şeyhülislam yok. Yani İzzettin Efendi diye bir Şeyhülislam yok. Siz yazdıktan sonra çıkardılar herhalde.
Evet. Yok.
ama
6-7 ay durdu o isim.
Durdu mu?
Ama o tarafa bakmadım siteye. Çıkıp çıkmadığını bilmiyorum.
Şeyhülislam Musa Bey miydi?
Musa Kazım var.
Musa Kazım Efendi var.
Musa Kazım Efendi vardır. O şey var bir de.
Efendim bir seyircimiz soruyorlar bu ritüel kitaplarını, çalışma kılavuzlarını nereden bulabiliriz?
Bulamazsınız.
Bulamadım.
İhsan ve İhsan Göksu bulamazsınız efendim. Ancak şöyle olacak bir <clears throat> Yakın tanıdığınız bir mason olacak veya ailenizde olacak ama yükselmiş olacak. Birden 33'e kadar sadece zaten 33'lerde bulursunuz. Onlar da sakladıysa. Küçük şeylerini, dereceleri. Yoksa başka yerde bulamazsınız. Bunlar satılmaz. Kütüphanelerde de yoktur.
Bu
Şu seri yani.
evet.
Bunlar efendim masonların kendi özel kütüphanelerinde, arşivlerinde olan çok az sayıda basılmış.
Sayıları yazıyor mu?
Tabii yazıyor, hepsini koymuşlar üstünde. Mesela buyurun 27.
Yani kaç adet basıldı?
derece kılavuzu numara 2, 002. İşte şöyle şey yapalım.
Numaralı basılmış.
29, 254, 33, 17. Sayılı basılmıştır bu da. Yani bunları aramayın, bulamazsınız. Dediğim gibi ancak bir tanıdığınız falan olacak. Ben bunları 30 küsur senede topladım. Yani daha çok var. Burası da dolu. Aşağı kısmı görmüyorsunuz. 30 küsur senede toplanmış şeylerdir.
Masonluk lehinde ve aleyhinde yazılan hiçbir kitapta bu orijinal kaynaklar kullanılmadı.
Sadece rahmetli şey, İlhami Soysal, bir masonun, şimdi ismini vermeyeyim, evrakını almıştı ama benim tahmin ettiğim şekilde yazmadı. Yani 29, 27'de ne vardır, 30'da ne vardır, 33'te ne vardır, 18'de ne vardır? Bunları yazmadı. O da belki de yoktu içinde.
O şey vardı mesela.
Şimdi efendim soruyorlar, 5. Murat mason olduğunu nereden biliyorsunuz? Şuradan biliyoruz, Osmanlı arşivinde masonluğu hakkında çok belge vardır.
Evet.
Yani tekris diye bir şey var. Bir nevi vaftiz.
Yemin girişti.
Giriş töreni. Biliyor musun? Tekris de sonradan sözlüklerde yoktur. Eski sözlüklerde. Bizde bir adet vardır. <clears throat> Olaya göre kelime uydurabiliriz arada bir. Mesela çok güzel bir örneği vardır. Buhran. Kriz karşılığı. Cevdet Paşa yazar. Mali kriz çıktı diyor. İşte bilmem ne paşanın yalısında toplandık. Krize Türkçe ne diyeceğiz? Buhran dedik diyor. Öyle çıkmıştır.
Öyle bir kelime yokmuş daha önce.
Yokmuş da hayır. Eski sözlüklerde yoktur. Tekris de yoktur. Yani inisiyasyon gibi giriş, kabul edilme, tanınma gibi bir kelime. Sultan Murad'ın tekris belgeleri, 5. Murad'ın yani giriş belgeleri, o Scaglieri diye bir İtalyan şey falan hem Osmanlı arşivlerindedir hem de Profesör,
İtalyan.
İsmail Uzunçarşılı
İsmail Hakkı Uzunçarşılı bunları belleten de <clears throat> 5. Murat ve Masonlar diye bir akademik makale olarak şey halinde yani bütün belgeleri kullanarak yayınlamıştır.
yazdı.
5. Murat niçin oldu? Büyük ihtimalle siyasi bir şeydir.
Doktoru yaptı diyorlar.
Evet.
Yani doktorundan etkilenerek.
Ama mesela o Orhan Koloğlu da bahsediyor aynı şeyden. Yani İtalyanlarda da var belgeler diyor. O vardır tabii ki.
Olabilir tabii çünkü İtalyan hocası o.
Tabii.
Yalnız efendim Masonların Mimar Sinan isimli şöyle bir dergisi vardır biliyorsunuz.
Mimar Sinan da mı mason oluyor?
O inşaat Hiramus'ta falan ve belki de ona yaptılar, bilmiyorum. Bu Mimar Sinan Dergisi'nin 66. sayısında 1987 yılında Sayın efendim Mesut Tuncel'in Masonlar ve 5. Sultan Murat isminde bir yazısı var. Bir araştırması var. Yeniçeri Ocağı ne zaman kaldırıldı?
1826.
Sayın Tuncel, bu kıymetli akademik çalışmanızda Yeniçeri Ocağı'nı 4 sene önce kaldırmışsınız. 1822'de. 1826'da kalkmıştır. Onu da arada arz edeyim efendim. Evet, devam ediyoruz.
O şey vardı. Halil Hamid Paşa'nın tabii masonluğu halk arasına da inmiştir.
Şimdi
Bir şiir vardı hatta sizde vardı o ilginç.
onu getirdim ben.
Evet. Yani tarih düşmüşler orada.
Şimdi efendim Halil Hamid Paşa, şimdi Erhan'cığım, sevgili seyircilerimiz bütün detayları bilmez. Tarih kongresinde değiliz. Halil Hamid Paşa'nın masonluğu dediğim vakit kimse anlamaz. Halil Hamid Paşa kimdir?
Anlattık ya biraz önce.
Bir daha söyle, yeni televizyon açtılarsa.
Halil Hamid Paşa 1. Abdülhamit döneminde 1782 ile 1785 arasında sadrazam olan ancak Şehzade 3. Selim'i tahta geçirmek istediği için 1. Abdülhamit tarafından öldürülen bir sadrazamdır. Mezarı da bugün Numune Hastanesi'nin arkasındadır Kadıköy'de.
Hayır. Bak.
Adada var bir.
Vücudu çünkü şeyde idam
Hı hı.
Kafası mı kesiliyor?
edilmiştir.
Kafası burada.
Şeyde idam edilmiştir. Bozcaada'da.
Adada.
Kafası, bedeni Bozcaada'daki o caminin avlusundadır.
Gövdesi.
Kellesi İstanbul'a getiriliyor. O nerede?
Hastanenin arkasında Kadıköy'de. Numune Hastanesi'nin arka tarafına denk düşüyor.
Evet, oradadır.
Ve orada da ilginç. Mezarlık iki yönlük bir mezarlıkmış. İki tarafından da yol geçiyor. İki tarafı da mezar taşı koymuşlar. İki taraftan geçenler de dua etsin diye. Yani çift mezar taşı var orada da.
Efendim, şiiri okuyacağım da bir seyircimiz sahaflarda az da olsa aramayı bilenin bulacağı kadar bulunabilir diyor. Toplu halde bulamazsınız dedim. Tek tük mezatlarda da var, internette de satılıyor. Toplu halde 1'den 33'e kadar çok zordur. Tek tek bulunacağını ben de bilirim.
Bir de pek mason evrakı dışarı çıkmıyor. Çok nadir çıkıyor yani.
Evet, hediye ediyorlar, locaya veriyorlar şeyler falan, evet.
Bir de locadan locaya değişik ritüeller değişebiliyor.
Ona geleceğiz, o konuya geleceğiz.
Dolayısıyla
O konuya geleceğiz. Şimdi efendim Erhan Bey'in bahsettiği Halil Hamid Paşa, Sadrazam Halil Hamid Paşa, idamından sonra bir dörtlük yazılıyor, tarih düşürülüyor daha doğrusu. Daha önce tarih düşürmeyi konuşmuştuk Ebced'de. Hani her harfin bir sayı karşılığı vardır. Son mısrada <clears throat> harfleri topladığınız vakit olayın meydana geldiği tarihi verir. Tarihi katli Halil Paşa der Sadr Esbak. Yani eski sadrazam Halil Hamid Paşa'nın katli hakkında diyor. Şöyle yazmışlar.
Katibi istavraki farmasonu bedneseb, sadrı telvis etmek için mucib olduğu zillete, haini dinü şeriat olduğun ima edip, geldi Paskalya gününde başı babı devlete. Son iki mısraı bir daha okuyayım. Haini dini şeriat olduğun ima edip, geldi Paskalya gününde başı babı devlete. Yani diyor ki, din ve şeriat haini olduğu imasıyla, suçlamasıyla Paskalya gününde başını o kelle taşına koydular, seyrettirdiler diyor. Bu nereden geliyor biliyor musun? Haini dini devlet. Şeyh 1. Abdülhamit onun hakkında yazdığı not da o idam şeyinde haini dini devlet diye yazıyor.
O şeyi de söyleyeyim.
Ama tabii idamının masonlukla falan alakası yok. Çok dedikodusu varmış.
Padişahı tahttan indirmek istediği için.
Bir darbe yapmaya kalkmış.
O Katibi İstivraki de şey, gençliğinde Eflak Kapı Ketidası İstivraki'nin katibi kendisi. Yani onun yanında çalışıyor.
Çok anladık. Eflak kapı
Yani
Romanya.
ketüdası.
Eflak Osmanlı'ya bağlı bir toprak o dönemde. Onların burada İstanbul'da temsilcileri oluyor.
Hı hı.
İstivraki diye adamın yanında katipmiş. Onu da ima ediyorlar oradan harekette.
Hı hı.
Onu şey yapılıyor. Yani Halil Hamid Paşa tabii şeydir, korkunç bir kadrolaşma yapıyor. Yani mesela tabii Fikret Sarıcaoğlu'nun kitabında anlatıyor.
Kadrolaşma, evet.
Orada tahta sadrazam olduktan sonra mesela 70 küsür bürokratın 55'ini değiştirmiş. Yani bir sene sonra anında hemen yani bir anda kendi ekibini dolduruyor. Zaten onlar da rahatsızlık veriyor tabii çevrede.
Hı hı. Evet ve söylediğimiz gibi idamının sebebi masonluğu falan değildir.
Darbe.
Darbe yapmaya kalkmasıdır.
Darbe teşebbüsü.
Onu kim yayınladı ya da ben arşivde gördüm. O idam şeyinde 1. Abdülhamid'in veya şeyde yayınlamış.
Uzun Çarşı'nın makalesi var. Çok geniş.
Orada mı okudum onu?
Türkiye Mecmuası'nda
Hain dini devlet diye şey yapar. Çok kızmış.
Uzun Çarşı'nın geniş bir makalesi var.
Çünkü önce sürmüş, oradan oraya göndermiş, sonunda kafasını kestirmiş. Efendim işaret ediyorlar. Bir kısa reklam aramız var. Ondan sonra devam edeceğiz. Masonluk, kardeşlik, dul kadının çocukları, efendim evrenin, dur karıştırıyorum o ismi. Evrenin ulu mimarı. Bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Evet efendim. Masonluğa devam ediyoruz. Yeni elime geçen bir kitapta ben bunu bilmiyordum biliyor musun?
Masonluk üzerine
Kendileri mi yazmış?
kitabın ismi 1976'da çıkmış. Broşür, kitap değil. Yazanlar Macit Erbudak, Sahir Erman, Mukbil Gökdoğan, Hayrullah Öz, Ziya Umur. Üstadlar tarafından hazırlanan bir şey diyorlar. Şöyle incecik bir şey. Burada enteresan bir şey var. Ben bilmiyordum. 1949 ve 1951 yıllarında Millet Meclisi'ne Mason localarının kapatılması hakkında kanun teklifi verilmiş.
Kaçta dediniz?
49 ve 51.
49 değil.
Yani İsmet Paşa ve Demokrat Parti zamanında. Yani fakat reddedilmiş.
1935'te de verilmiş. Yani Atatürk döneminde de kapatıldı.
Kapatılmış canım, resmen kapatılmış. Şimdi bazı seyircilerimiz soruyorlar masonluk nedir diye. Kendi içine kapalı bir resmi bir dernektir efendim.
Tam ismi Mason değil zaten.
Yok tam ismi, o da bilmiyorum, birçok isim değiştirmişler.
Değiştirmişler. Zaten yani grupların böyle bilmem ne gökyüzü, bilmem ne
Onlar ayrı şeyler, localar.
Hayır hayır, asıl ismi.
localar.
Bir ara Türkiye Fikir ve Kültür Derneği, sonra Hür Kabul Edilmiş Masonlar diye tuhaf bir ismi var.
Farmasonlar mesela
Aynı o şey telaffuzu.
aynı ama Freemason.
Freemason.
İngilizcesini tercih.
Şimdi efendim, <clears throat> demin de arz ettiğim gibi bu masonik yayınlarda, yani onların ifadesiyle haricilerin, yani dışarıdakilerin değil, masonların kendi yaptıkları yayınlarda dünya kadar yanlış var. İşte demin gördük, Talat Paşa'nın bile ilk üstadların ismini bile yanlış yazmışlar. Bu şu isim kısmını kapayım. Türkiye Yüksek Şurası. Şöyle tutayım. Türkiye Yüksek Şurası'ndan verilmiş bir işte derece atlama belgesi. Böyle noktalı yazarlar malum birçok şeyi. Şuraya kusura bakmayın, buradaki ismi kapatıyorum çünkü o kişilerin artık bilinmesine, afiş edilmesine gerek yok. Şu E 3 nokta K 3 nokta S 3 nokta eski ve kabul edilmiş Skoç Riti demekmiş. Bu Türkiye Yüksek Şurası, şimdi üsluba bakın. Gök kubbenin 41 derece 1 dakika 15 saniye kuzey enleminde İstanbul Vadisi. Burada şu yazıyor. Tekrar arkadaşlar gösterelim lütfen. Şurayı. Şu. Bu kadar yaklaşıyor değil mi? Evet. Burası yani gök kubbenin 41 derece, çok güzel bir ifade. 41 derece 1 dakika 15 saniye kuzey enlemi.
Neresi burası?
Bir dakika sabret.
Burası kastettikleri yer dernek statüsündeki mason localarının bulunduğu Galatasaray'daki Nuri Ziya Sokak'tır. O Galatasaray'dan tünele gelirken soldan o Fransız Sarayı'nın olduğu sokak. Palais de France'ın Fransız konsolosluğu. O da birkaç bina. Hatta altında dükkanları da var. Onlara kitap falan satıyorlar. Bunları yapıyorlar mı bilmiyorum ama merak eden izleyicilerimiz gidip bir baksınlar. Altta bir şey diyor, iktisadi işletme diye bir şey yazıyor. Biz geçen gün bir arkadaşla önünden geçerken gördük. Kitap, eşyalı, rozet falan satıyorlar. Tekrar söyleyeyim, Galatasaray'dan tünele giderken solda Nuri Ziya Sokak'tan iniyorsunuz. Orada birkaç bina yan yana. Karşısında Fransız Sarayı var. Fransız Konsolosluğu'nun rezidansı, ikametgahı. Altında da dükkanları var. O dükkanda belki bunları merak eden seyircilerimiz gidip bakabilirler. Ama bunlar satılıyor mu? Sanmıyorum. Yok daha doğrusu. Çünkü numaralı bunlar. Bunlar satılmıyor ama
Masonluğa dair.
masonluğa dair gidip oradan şey yapabilirsiniz. Umumu açık mı onu da bilmiyorum. Gidip öğrenilir. Şimdi kastettiği yer gök kubbenin 41 derece 1 dakika 15 saniye kuzey enlemi. Bunu biz arkadaşlarla ciddi elektronik şeylerle, daha doğrusu bilgisayarla internetteki uzay
Longitude, latitude,
evet merkezinin şeyleriyle burayı kontrol ettik. Efendim ama çok büyük bir yanlış ve hiç yakışmayacak bir yanlış. Orası ne çıkıyor biliyor musunuz? Şimdi önce doğrusunu söyleyeyim. Gök kubbenin 41 derece 1 dakika doğru yeri, yani Nuri Ziya Sokak'taki Mason Locası'nın doğru yeri Gök kubbenin 41 derece 1 dakika 54 saniye. Orası.
Ama belgede öyle yazmıyor.
Belge 15 diyor. 15'te Haliç'te Atatürk Köprüsü'nün yanında şimdi söyleyemeyelim ne olduğunu, bazı boruların açıldığı bir yeri gösteriyor orası. Çok ayıptır. Yani orada loca moca ve şey olmaz. Türkiye Yüksek Şurası falan olmaz. Universae Terranum Orbis Architectonis Gloriam şeyi falan. Orası belki bundan sonraki belgelerini düzeltir arkadaşlar. Gök kubbenin 41 derece 1 dakika 54 saniye kuzeydir efendim. 15'i değil, 15'i Haliç'te böyle kötü şeyler veren bir yere açılıyor. Orayı gösteriyor. Küçük bir hata olmuş. Belki diyorum bu belge hazırlandığı sırada teknoloji böyle gelişmemişti ama o kadar da eski değil. Yok, gelişmişti. 20 senelik bir belge.
Evet, bu hizmetimizi de yaptıktan sonra
Yani masonluk tarihinde aydınlatıyoruz. Tarih, belge.
bak sen kuruluş belgesini buldun.
Evet.
Ben magnitüt şeyini ne derler ona, koordinatlarını veriyorum.
Koordinatlarını zaten.
Ya pardon.
Efendim budur. Koordinatları verdim. Şimdi gelelim eski döneme, sonra bunları okuyacağız, bu güzel şeyleri. Bu komik şeyleri. Komik diyorum, hiçbir şekilde küçümseme maksadıyla söylemiyorum ama ben gülüyorum.
Sembollerden
Bilmiyorum seyircilerimiz ne diyecekler.
ama bir taraftan da şunu unutmamamız lazım.
Evet.
Şimdi yine insanlar, aa siz mason reklamı yapıyorsunuz diyebilirler ama ben pek çok şey okudum ve okuduğum kadarıyla her zaman böyle gizli, kapalı tarikat ya da dernek türü şeylere biraz endişeyle, korkuyla bir sürü komplo teorisi donatılarak bakılmıştır ve aslında belli bir dönem önemli insanlar, güçlü insanlar buraya dahil oluyorlar ister istemez. Dahil olmalarının nedeni de hem oradaki özgürlük, rahat buluşma ihtimali hem de aslında eski zamanlarda çok güçlülermiş. Şu anda ciddiye almıyoruz belki. Hatta sadece böyle ritüellerinden bahsedip de dalga geçme kıvamına bile getirebilirsiniz. Çünkü siz tabii ki yani dalga geçmiyorsunuz ama yine de size tuhaf ve komik geliyor bazı ritüeller.
Estağfurullah. Ben şimdi bazı şeyleri okuyacağız. Size ciddi gelirse bunlar ben bir şey demem.
Hayır, ciddi demiyorum ama sonuçta şunu da unutmamak lazım.
Tarihi bir kuruluş.
Bu insanlar yardım yapmışlar. Bu insanlar pek çok şahsiyetin hayatını kurtarmışlar. Bu insanlar Osmanlı döneminde İttihat ve Terakki, Jön Türkleri vesaire bayağı bir buluşma mekanı sunmuşlar vesaire vesaire. Dolayısıyla sadece işte komik ritüellerden bahsetmememiz gerekiyor.
Onlardan bahsedeceğiz ama geleceğiz hepsine. Bir izleyicimiz Dark Kane isim efendim, ismini vermedikleri için.
Çok fiyakalı bir isim.
Evet, 3 nesildir mason olan bir ailenin mensubuyum. Ben 2'de kaldım. Ben olmadım. Elinizdeki kaynaklar mason olmayanlar için bir şey ifade etmez diyorlar.